Merhaba, merhaba. Melda Yücel T V'den merhaba. Bugün değerli bir konuğumuz var. Mehmet Aşçıoğlu, Tacirler Yatırım Yönetim Kurulu Danışmanı. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ne güzel burada görmek sizi. Hemen sorularla başlıyorum. Sizi görünce şartlı refleks borsa diyeceğim. Nasıl demeyeyim ki on bini geçti. Bugün ikinci günde baktığımızda on bin yüzün de geçildiğini görüyoruz. Tam gaz devam mı yoksa bir yerde duracak mı? T L bazında böyle rekorlar geliyor ama e, özellikle küçük yatırımcı, hani belki de geride kalan, dışarıda kalan, ben girmedim böyle oldu, şimdi girilir mi diyen için nerede durur, nerede sata döner? Yanıtlar sizde.
Şimdi dört yıldır yükselen bir, bir borsa var ama bu seferki yükseliş bu geçen dört yıldan farklı. Pandemi döneminde evde kapanmış olmanın ve artan para arzının etkisiyle dünyada ve Türkiye'de borsada yükseliş gördük. Bizdeki yükselişi farklı kılan şey o dönemde yabancı satıyorken yükselmiş olmamız. Özellikle pandemide yüzde altmış ikiye yakın yabancı pozisyonu varken o pozisyonun yüzde yirmi sekizlere kadar düştüğünü gördük. Yani pandemi sonrası bir dönemde Türkiye'yi neredeyse tamamen sattı yabancı. Şimdi o yabancının geri dönüşü, geri dönme olasılığını konuşuyoruz. O dönemi buradan farklı kılan şey, e, Türkiye'de iki bin yirmi yılına kadar sekiz yüz seksen milyon olan aktif yatırımcı sayısının şimdi sekiz milyon üzerine çıkmış olması. Yani Cumhuriyet tarihinde borsanın geçmişi otuz sekiz yıl, otuz sekiz yılda hiç olmayan bir şey oldu. Yani inanılmaz bir yatırımcı sayısı kazanımı söz konusu. Mesela geçtiğimiz hafta açıklanan verilerde yedi yüz kırk bin kişi hesabını kapatmıştı ama geçen hafta beş yüz otuz bin yeni yatırımcı geldi. Belki bu halka arzlarla ama önemi yok. Sürekli birileri borsayla tanışıyor zaten. Şimdi o rally dediğin şey, yani rally'ye insanların bakış açısı çok farklı. Şimdi dediğin şeye katılırım. Borsadaki kesintisiz yükselişleri evet rally olarak adlandırmak yanlış değil ama özellikle yatırımcının beklediği rally endeksin uçup kaçması, kendini bulunduğu yerden ikiye katlaması, öyle algılıyorlar. E, oysa ki evet biz baktığın zaman küçük bir rally'nin içindeyiz. Çünkü yedi bin iki yüz puandan beri yükseliyoruz. Arada takılsak da şu anda da geldiğimiz seviye on bin yüz. Ama bunu geçmişten farklı olarak daha çok bakıldığında büyük ölçekli olarak adlandırdığımız majör şirketler ile yapıyoruz. Orada da tabii ki yabancı etkisi söz konusu. Yabancı deli gibi bir pozisyon aldı mı Türkiye'de? Hayır. Ama e, o olasılık dahi ve aldığı senetlerle, aldığı hisselerle endeksi yukarı götürebiliyor. E, çünkü buna e, biraz evvel söylediğim ölçekte Türkiye'deki yerli yatırımcı iştiraki de söz konusu. Bir de geçmişten bu zamana değişen bir şey daha söyleyeyim. Aramızdaki yeni katılımcılar bunu bilmiyor ama mesela fonlar, en son fon tarihi geçmişini iki bin yılında bırakmıştık biz. iki binde insanlar batınca Fon olayı da ortadan kalkmıştı. Türkiye'de yine fon vardı ama bu kadar çok fon yoktu. Bir de fonların çoğu baktığın zaman hisse ağırlıklı değil, en kabası karma fondu. Çoğu da sabit getirili kıymetler üzerine kurulmuş, daha çok kurumsal firmalara payları satılan fonlar niteliğindeydi. Şimdi özellikle dört yıldır hem geçmişte hayatımızda olmayan bireysel emeklilik fonlarında seçimlerin hisse ağırlıklı olduğunu hem de özel fon kuruluşlarının ciddi miktarda arttığını ve bunların da borsada kurumsal yatırımcı sıfatıyla pozisyon aldıklarını görüyoruz. Zaten çok sığ olan bir piyasada sahiplik arttığı için bizim piyasamızın yukarı hareketlerinin de daha kolay olduğu dikkat çekiyor. Bu sadece manipülatif olmaktan kaynaklanmıyor çünkü biz kendimizi genelde kötülemeyi çok seviyoruz. Dünyada da gırla manipülasyon var. Ee, ne bileyim çok zararda bir şirket bir trilyon dolar değeri Amerika'da aşabiliyor. Neden beklenti? Tesla bir örnek mesela ona. Bunu her programda ben söylerim. Ya da ne bileyim Alphabet, Google'ın sahibi hiç temettü dağıtmamış. Doğru dürüst kar bile elde edememiş. Tarihinde ilk defa ki Google yıllardan beri var. Temettü dağıtacak ama piyasa değeri bir trilyon doları aşmış. Yani fiyatlama sadece bilanço ve sadece edinimle olmuyor. Onun için Türkiye'de biraz daha baktığında aslında bu manada reel çalışıyor diyebiliriz. Tabii ki burada da çok fazla miktarda fiyatı şişmiş şirket var, hisse var.
Evet, bugün özellikle.
Özellikle halka arzlar sonrası. Hı.
Evet, sözünüzü balla kesmiş olayım. Ee, şimdi bugün o zaman neye bakmalı?
Hı hı.
Çünkü dışarıda kalan hadi girdim diyecek. O zaman girdiğinde de bir hazan hikayesi tekrar bir hani yoğurdu üfleyerek yeme olaylarına gidecek küçük yatırımcının mağduriyeti şeklinde. Ee, bu seviyeden girilir mi? Girilirse hangi sektör, hangi hisseler? Çünkü e, öyle bir şey ki bankacılık endeksi önderliğinde gitti. İşte holdingler dedik, ardından işte sanayi denilmekte, belli başlı da hisseler. Bazısına bakıyorsunuz düşüyor hatta on binin üzerindeyken.
Sektör olayı bitti bence. Yani hiç sektör konuşmayın bile.
Değil mi?
Bitti yani.
Doğrudan o zaman doğrudan
Burada şirketler her sektörün içinde sektör kötüyken ayrışan şirketler var. Mesela çimentoda depremle fiyatlama yaptık.
onlar hangileri yani?
O fiyatlamada
Bugün hala cazip olan, ucuz kalan, yani Mehmet Aşçıoğlu e, yatırımcıya ne der? Dışarıda kaldı borsada.
ben artık ben artık o manada bakıldığında ucuz senet bulmakta zorlanıyorum.
Şimdi öyle.
Ama tamamen endekse döndü. Daha da pahalı olacak hisseler. Yani endeks gitmeye devam edecek. Şimdi biz seninle ilk defa program yapıyoruz ama dört ay önce beni takip edenler biliyor.
Evet.
Dedim ki majör şirketler bundan sonra. Çünkü eğer yabancı gelecekse bu açıklanan orta vadeli plan ne kadar tutarlı ne kadar değil, para politikası, bunun uygulanması ve bunun neticesinde onların E, bu gerçekleşmelere bakarak gelmesi durumu söz konusu olursa onlar yine sattıklarını alacaklar. Burada da bankacılık sektörü başı çekiyor. En nihayetinde tabii ki onun sahibi olan holdingler, eğer sektör olarak sayacaksak iki sektör olur bu sene demiştim. Ama bu dört beş ay önce, daha iki bin yirmi dörde girmeden, nitekim işte örnekleyeyim ben sana, on yedi liraydı Yapı Kredi. Şimdi bakıyoruz kaç lira olmuş o süreden bu zamana. Artık otuz iki lira. Yani ciddi bir prim var ki bunlar çok büyük şirketler. Bankacılık sektör endeksindeki şirketlerin sermayelerine bakarsan ve halka açıklık oranlarına alım satılmaları çok güç. E, kurumsal yatırımcıya ihtiyaç var. Bu da bize neyi söyle, söyletiyor? Özellikle bankacılık başta olmak üzere bir yabancı girişi oldu. Peki bu yabancı girişi yeterli mi? Bence hiçbir şey. Neden? Adamlar bizi iki bin on altıdan beri satıyorlar. Belki de yüz elli yüz seksen milyar dolarlık hisse sattılar burada. Yani buraya giren iki buçuk milyar doların hiçbir hikmet halisi yok. Ama o bile bizi piyasamızı ayakta tutmaya yarıyor. Ne kadar yukarı alır değil. Bunu konuşmak lazım. Buranın desteği ne kadar olur? Düşüş, bundan sonra düşüşler sınırlı olur. Hani soruyorsun ya, küçük yatırımcı pişman olur mu?
Evet.
Öyle çok büyük düşüşler görmeyiz biz. Yani yabancı geldikçe endeksi tutar. E, yabancı geldikçe endeksi yukarı dağılır. Evet, bundan sonraki işte bizim kriz fiyatlamasındaki fiyat kazanç ortalamasında dünyanın ucuz piyasaları arasında yer almamız hikayesi de biraz pahalanmakla neticelenir. Şimdiye kadar yedi fiyat kazanç oranındaydık. Belli ki bu on birlere doğru gidecek, taşınacak yani. Ki şu an gelmiş olduğumuz seviye herhalde yedi buçuk sekizdir F K'da. Tabii ki karları koruyabilirsek ki koruruz. Çünkü e, Türkiye nihayetinde yarattığı krizlerle hep büyüme hikayesi de oluşturuyor. O nedenle de ne kadar ilginç bu söylediğim ama biz hep kriz fiyatlıyoruz. Üzgünüm yani otuz sekiz yıllık borsa geçmişimde gün yüzü görmedik. Ama endeks hep yukarı gitti. Neden? Paramız sürekli değer yitiriyor, sürekli enflasyon var, parasal genişleme var. Tüm bunlar nasıl enflasyon mal ve hizmetlerin fiyatını yukarı alıyorsa borsa endeksini de yukarı alıyor. Ya burada bir mucize yok, onu anlatıyorum. Matematik. Venezuela'da da endeks uçtu gitti. Neden? Parası çok değer yitirdiği ve krizde olduğu için, dünyanın en büyük krizini yaşadığı için. Biz de o durumdayız şu an. Biz de müreffeh seviyeye ulaşmak yapmıyor bunu. Tam tersi sürekli e, hani oluşan krizlerle e, sürekli olarak fiyatlama değişiyor.
Evet.
Kendimizi uyarlıyoruz, ayarlıyoruz. Şu anda biraz durum farklı. E, çünkü e, Türkiye'de kriz ortamından çıkar mıyız fiyatlanıyor. Yani endeks, bir kere e, enflasyon orta vadeli plandaki seviyelere düşerse enflasyonda elde edilecek başarı ilave ilgi yaratabilir dışarıda. Gelişmekte olan ülkeyiz ya biz. Ne bileyim, gri listeden çıktık diyelim Haziran'da, ilave bir şey yaratır. Şimdi üçünü de hemen Bu hafta içinde S and P notumuzu artırır, yine ilave bir şey yaratır. Şunu söyleyebilirim.
Olur mu? Fitch sonrası, çok pardon, Fitch sonrası baktığımda e, hemen pazartesi satışa döndüğünü, devamındaki günlerde de satışa döndüğünü görmüştük borsayı. E, şimdi de ha, sonra yine döndü.
E döndü ama döndü ama Fitch sonrası endekse bak, şimdiki endekse bak. Yani yine aynı şey olacak, merak etme.
Evet, yani yine aynı.
Çünkü burada onu fiyatlıyoruz. Notu artırsın, herkes bekleyecek ki uçacak kaçacak. Hayır, bir realizasyon gelecektir. Ama sonra daha yukarı gidecektir.
O zaman o realizasyon gelirse ilk fırsatta girilir mi diye tekrar sorayım.
O almaya fırsat olacaktır.
Ha, evet, almaya fırsat olabilir. Bir de şunu sorayım.
Evet.
Biraz önce Yapı Kredi örneği verdiniz. on yediden otuz ikiye geldi dediniz. dört ay gibi bir sürede değil mi? Yanlış söylüyorsam düzeltin.
beş altı ay diyelim. Yani yarım yıl gibi bir sürede.
beş altı ay. Bundan sonrası için T L bazında yine öyle neredeyse biri iki bir potansiyel var mı? İşte bankacılıkta olsun diğer.
Hisse senedi bazında var. Sektör yok bak. Yani şimdi herkes oturmuş sektör konuşuyor.
Evet evet onu anladım.
Öyle bir sektör <laughs> yok yani.
Mesela hisse konuşabilir miyiz o zaman?
O iş bitti öyle.
Mesela kısa vadeli hisse desem.
Ee, yani hisse, hisse konuşamıyoruz çünkü legally yasak.
Evet evet o zaman
<laughs> Yok yani öyle bir hayat. Ben onu yapmıyorum. Şimdi bütün e, ilgiyi sosyal mecrada tüyo verenler oluşturuyor. Ama bugüne kadar tüyo verenler çok başarılıydı. Çünkü ölçek ekonomisi vardı. E, insanlar geldikçe ve aldıkça fiyatı zaten otomatik yukarı alıyordu. Kimse ne ucuz ne pahalı bakmıyordu. Öyledir zaten. Düşünsene rafa üç tane bardak koydun. O üç tane bardağa yirmi kişi talip oldu. Ve o ta- ta- talepte neticede arz belli üç adet. Talepte yirmi kişi olursa o fiyatın ucu açık. E şimdi eskisi gibi değil. Sürekli halka arzlarla hisse sayısı artıyor. Evet sekiz milyona ulaştık ama yedi milyonla sekiz milyon arası gidiyor geliyor yatırımcı. E yabancı da deli gibi gelmiyor. Gelirse de yabancı her şeyi almıyor. Almayacak da bence. Çünkü onların gerçekten portföylerine bakıyorsun, fonlara çok büyük. Zaten onlar da manipülasyon yapıyor. Öyle büyüdü ki paralar enflasyonda. Dünyada da enflasyon var ya. Mesela en büyük enflasyonu aslında Amerika yaratıyor. Fiyatlarla değil, parasında yaratıyor. Amerikan doları sürekli basılan para. Sözüm ona işte Fed sıkılaştırma politikası uyguladı. Dünyaya söylenen en büyük yalandır o. Yani bak iki bin sekizdeki mortgage krizi dahil. Neden? E, sözüm ona mortgage krizinde parayı sıkılaştırmışlardı. E, dört trilyon dolara çıkmıştı emisyon. Şimdi bakıyorsun yirmiye koşuyor. Abi sen neyi sıkılaştırdın? Olamaz ki. Çünkü dünyanın en borçlu ülkesisin. Faiz ödüyorsun. O borç sürekli büyüyor. E, borcun karşılığında da sen para basıyorsun. O yüzden de dolar basıldığı sürece fiyatlar, varlık fiyatları yerinde durmuyor.
E, bu çok normal. Oradaki hikaye rezerv paraya, sen de burada dolar T L'yi konuşuyorsun. Halkın karalar bağlıyor T L değer yitirmeyince. Çünkü dolarize olmuş vaziyetteyiz. Dolar yükselmese herkes titremeye başlıyor doğal olarak. Çünkü insanlar servetlerini kaybetme korkusuyla bu ülkede sürekli T L'de açık pozisyondalar. Yani T L tutmuyorlar, dolar tutuyorlar genelde ya da euro işte bir kısmı. Paraya olmayan güven sebebiyle. İşte o dolar yükselmeyince ya da Türk lirası değer yitir, değer kazanınca insanlar bir ne oldum oluyor. Şu anda da mesela seçim sonrası o var. Seçimden önce neyi üflediler sosyal mecrada? Bir önceki seçimde olacak gibi insanları sevk ettiler. Biz onları da konuştuk. Ya arkadaş dedik, bak o genel seçimdi, bu mali seçim, aynısı olmaz. O zamanki para politikasıyla bu aynı değil. O zamanki para politikası e, neticede faiz sebeptir, enflasyon sonuçtu. E, gördük işte enflasyon hiçbir şekilde durmadı, devam etti. İki yıl üstte rekorlar kırdı, enflasyon muhasebesine mahkum kaldık. Şimdi o para politikası yüz seksen derece değişti. E, kur korumalı mevduat aman kuru kontrol edelim diye gelmişken şu an ortadan kaldırılmaya çalışılıyor ki Merkez Bankası'na verdiği zararı da gördük. E, şimdiki para politikası olabildiğince sıkı. Tamam, ve baktığında hala negatif reel faiz var. Çünkü acayip fahiş bir enflasyon var. Ama faize dayandığın yer elli. Piyasadaki faiz aylık mevduata baktığında altmışlara gelmiş durumda. Hiç geçen yılla alakası olmayan bir durum var. Orada kur korumalıda bile üç aylık alabildiğim faiz yüzde on altı idi. Öyle söyleyeyim. Ve insanlar bunu e, itibar ediyordu. Şimdi bu faiz olabildiğince sıkı. Hal böyle olunca pek çok şey değişti. Şöyle yap hesabı. Bugün kur otuz iki lira. Bir yıl sonraya altmışla, yüzde altmışla o kuru götür. elli üç lira dolar T L kuru çıkıyor. Ama elli üçten daha fazla olur diyorsan faize para yatırma. Böyle bir durum var yani. Geçmişte bu hesabı yapamıyorduk biz. Çünkü ortamda faiz de yoktu. Ya da ortamda Türk lirasının değeri yoktu. Olabildiğince kötü bir paraydı Türk lirası. Şu anda işte uygulanan politika değişikliğiyle tabii onun neticeleri de tartışılır. Ne kadar iyi, ne kadar kötü, faiz bu kadar yüksek, o ayrı ama e, durum tamamen değişmiş durumda.
Evet.
Sektör yok. Tekrar başa geri dönelim. Sektör yok. Her sektör içinde ayrışabilecek şirket var. Onun için bilançoları iyi okuyup buna göre karar vermek lazım. Bana senet sorarsan ben şu senet bu senet demem, diyemem. Çünkü o onun reklamını yapmak olur. Bak şöyle bir durum oluyor sizin yaptığınız yayınlarda. Şimdi ben bir senetle ilgili yorumumu söylüyorum. Şimdi yatırımcı psikolojisi çok enteresan. Arzu ettiği şeyi duymayınca adam gidiyor şikayetçi bile olabiliyor. Onun için de ben onu yapmıyorum. Ee, evet, sektör varsa sektörü ayrıştırırım ki bunu bankacılık sektörü için beş ay evvel söylemiştim.
Hala geçerli mi?
Çimentoda da ayrıştırırım.
Hala geçerli mi bankacılık?
Şimdi artık bankacılık sektörü olabildiğince primli ama primlenmeye devam edecek.
Yani pahalı mı değil mi?
Çünkü eminim yabancı peyderpey geldikçe yine başta bankaları, çünkü bankalar bu sene de para kazanır. Sonra da onların ait olduğu holdingleri almaya devam edecek. Hala yukarı potansiyel var.
Bugün otuz Nisan fon ve mevduatta e, stopaj avantajı sonlandırılırsa, ki bu ne kadar şans veriyorsunuz buna, ne olur? O zaman yatırımcının...
Valla bugün son gün ha, son bulabilir yani.
Evet.
Çünkü stopaj, bütçe gerçekleşmeleri için stopaj tahsilatı yapmak ister.
Evet.
Ama onu bence bankalar faizle dengeler. Yani stopajın, stopajın arttığı kadar mevduat faizi artabilir.
Artar mı? Yani bankalar çünkü yavaşlıyorlar.
Tabii çünkü T L, T L'ye ihtiyaç var. Öyle bir sıkılaştı ki para. Bir taraftan merkezle para piyasası önlemleriyle parayı sıkılaştırmaya devam ederse o parayı almak zorunda bankalar.
Hı hı.
Bankaların bence maliyetleri artabilir.
Hmm, o zaman banka aynen borsa için, karlar için ve hisse için
Bu ne kadar hoş olur tartışılır tabii. E, hazır yükselmişken bankalar oturup bunu yazmaya, çizmeye başlarlarsa bugün göreceğiz artıp artmadığını. O yükselmiş olan bankacılık endeksinde bir miktar e, belki de realizasyon yaratabilir böyle olursa.
Hmm, çok önemli bu söylediğiniz. Peki o zaman devamında mesela gıda içecekte çok e, yıl başında övülmüştü. Övüldüğü kadar da karşılığını vermedi. Yani şimdi sanayi deniyor, gıda içecek onu e, destekler mi? Öyle sorayım sektörel baz.
Sınai endekse çok bir şey beklemem. Çünkü Türkiye'de sermaye yeterliliği rasyolarına bakıldığında öz kaynak yetersizliği var. Büyük şirketlerimiz bile kaynak kullanmak zorunda. Türkiye'de şirketler iş yaparken çalışma sermayesi açığıyla çalışıyorlar. Bunu sağlamak için de kredi kullanmak zorundalar.
Evet.
E, kredinin maliyetine baktığında o bir maliyet unsuru. Diyoruz ki enflasyon düşecek, bence düşecek. E, çünkü talep <laughs> düşecek, düşecek. Yani insanlar kısmak zorunda. Ben çalışanın maaşı e, otuz altıya düşersin, matematiksel olarak bile düşersin bazla beraber.
Yüzde otuz altılar mı ama? Baz et.
Şimdi bak otuz altı dediğin ne biliyor musun Melda? yüzde otuz altı fiyatların bu fahiş fiyatların üzerine artması demek.
Doğru.
O düşmek demek değil ki, millet enflasyon düştü deyince zannediyor fiyatlar düşecek. Hayır abi, otuz altı daha artacak demek. üç yüz liralık peynir belki dört yüz lira olacak demek otuz altıda.
Doğru.
Bu mu yani?
Artış hızı yavaşlayacak.
Ha, sen eğer enfla-, enflasyon bazında edinimini artıramazsan, yani maaşın artmazsa, o artmazsa, bu artmazsa mecbur ayağını yorganına göre uzatacaksın ki e, kredi kartı ve benzeri bireysel kredilere de tedbir geliyor. Gelmese ne olacak? Faizi almış başını gitmiş. Muhakkak talep daralacak. Yani bu ister istemez daralacak. Onu söylemeye çalışıyorum. Bu da şirketleri etkileyecek. Onun için ben sanayi tarafında ihracat büyürse büyür ki o da zor şu an. Her ne kadar Avrupa'da ben artık resesyonun biteceğini düşünsem de bir anda artmayacak talep. İhracat da bir anda artamaz ki kendini korusa bile iyi ki koruyor şu an. E, bu durumda iç piyasada e, belirgin olmasa da bir daralma olacağı açık. E, burada şirketler karlarını bir şekilde artırabilirler.
Yine fiyat artışlarını sürdürdükleri müddetçe. Ama talepte bir daralma söz konusu olursa fiyatı artırmak da rahat olmayacak. Bu sene özellikle o tarafta üreticileri daha zor bir yıl bekliyor.
Evet. Faizler böylesine e, bir seviyedeyken. Şimdi biraz önce dolar dedik. E, Citi'nin dün e, dikkat çeken raporu vardı. altı ay dolara karşı T L dedi bir anlamda. Sonrasında bunu eleştirenler de çok oldu. Geçmişte de demişti. Sonra yirmi beşten kendi hemen girdi devreye şeklinde yorumlayanlar da oldu. E, burada düşer kısmını nasıl algılamak lazım? Biraz önce elli üç gibi bir e, seviye telaffuz ettiniz e, enflasyon ve yıl sonu hesabınızda. E, bu, bunu nasıl okumalı? Şimdi dolarda olan ve öylece kala kalan büyük bir kesim var. Ve onlara T L mevduat dediğinizde çok kızıyorlar. Çünkü e, bir şekilde güvenmiyorlar. İşte e, ya da faizi e, faiz hassasiyeti olduğu için hiç tercih etmiyor. E, uzun lafın kısası, o kala kalanlar ne yapsın? Mesela altına geçebilir mi? Geçsin mi? Devamında da o zaman geçsin derse.
Yok, onlar bu dediklerini yapmıyorlar. Yani dolarize olmak böyle bir şey. Dolarını da bozmuyor. Altın aslında dolar demek, ons dolar ama orada büyük bir fırsatı kaçırdılar.
Evet.
Mesela altın için benim tahminim Kasım ayında hemen birinci çeyrekte iki bin üç yüz elli dolar, iki bin üç yüz elli dolardı. Nitekim iki bin dört yüz doları gördü. Ama birinci aşama gerçekleşti. Şimdi bundan sonra altın özellikle gerçekten Fed dediğini yapıp da faiz indirmeye başlayacağı evreyi bekler. Ha bu gerçekleşir, o zaman da faizin ne kadar ineceğini kovalar. O vakit iki bin beş yüz dolar seviyesini de aşar. Bak aş-, e, aşabilir demiyorum, aşar. Çünkü altında fiyatlama bence değişti artık, tamam mı? Yani bundan sonrası uptrend. Ben olsam dolar taşıyacağım, altın taşırım ama bu dolar taşıyan insanlar haklılar. Yani geçen sekiz yıla bakıyorsun, iki bin on altıdan beri sürece. üç, üç liraydı hatırla lütfen dolar. Dolarları yakıyorduk. E şimdi otuz iki lira, bu düşmüş, yani biraz yerinde sayıyor hali. Paramız bizim on katı değer yitirmiş. on katından fazla. Dünyanın en kötü parası olmuş. Şimdi bu insanlara sen dolarını falan sattıramazsın. Kur korumalı da T L kur korumalı yapanlar kolayca döndü bak. Ama döviz kur korumalı kalanlar bence odur. E, hala ciddi bir pozisyon tutuyorlar. En son azal, azalan eğilim.
Peki orada yenilemeye devam etsinler mi? Yani onu çok saran var. Ee, döviz K K M yok, izleyici soruyor.
Yeniliyorlar zaten. İnsanlar yeniliyor. Diyor ki burada diyor faiz düşük diyor.
Evet.
Ama olsun diyor, bir faiz alıyorum, bir de diyor dövizimi koruyorum. Tabii ki döviz bağımlısı olan için şu an kur korumalıda, döviz kur korumalıda devam etmek yine bir koruma unsuru. Para kazanmıyor ama kendini kendince yani döviz varlığı bazında koruyor. Ama çünkü burada bakıyorum o zihniyette olanların derdi para kazanmak değil ki, parasını korumak. Şimdi biraz iklim değişiyor. Bu para politikası değişince artık bu para politikası değişikliği kur bazında bile para kazanma imkanı sağlamaya başladı. Mesela T L'de bir yıl boyunca parasını değerlendiren birisi T L yıl sonunda eğer kırk lira dolar T L kırk lira olursa bu yaptığımız hesapla yüzde on üç on dört dolar bazında para kazanmış olabilir. Yani e, parasal varlığını dolar bazında yüzde on iki on üç artırabilir. E, böyle fırsatlar yoktu geçmişte. Sadece bu K K M ile vardı. Şimdi e, switch ederek, yani değiştirerek pozisyonları bu imkanları yaratabiliyorsun. Değişen iklim koşulları bu yani. E, döviz bazlı yatırım yapanların çoğunun ben çok vazgeçeceğini zannetmiyorum. Etrafında varlar. Ben e, tabii bir borsacı e, olarak e, bu hiç yani dövizi ancak yurt dışına çıkarken ihtiyacı ol-, olduğunda aldım. E, çok fazla o tandansta değilim. Bir dönem ben de düşündüm çünkü bakıyorum faiz yok ortamda. <laughs> İnanılmaz para basılıyor, enflasyon almış coşmuş, sürekli param değer yitiriyor, küçülüyorsun. E, bir şekilde onları tabii ki aşmayı başarıyorsun ama hani döviz taşıyana da ya niye döviz taşıyor denemiyor bu ülkede.
Evet, büyük travmalar.
Onlar, onlar için, onlar için altının düşüşleri hala fırsat. Hani soruya da cevap vermiş olalım.
Orada alsat değil de onstan mesela nasıl geçiş yapabilir? Orada teknik olarak bir bilgi e, verebilir misiniz?
Bunun onsu falan yok. Altın altın. Çünkü e, öyle veya böyle ons dolardaki artış artı T L'nin değer kayıpları ilave kazanç yaratıyor.
Evet.
Döviz tutmak yerine altın tutmak daha iyi ama ons e, düşerse eğer orada para kaybı söz konusu ol-, olabiliyor. Eğer T L değer yitirmiyorsa. Onun için de altını iyi takip etmek lazım. Mesela iki bin üç yüz doların altına sarkarsa iki bin iki yüz elli dolar onsla pozisyon açılabilir gibi. Tamam. Gidip istiyorsa orada e, sertifika alsın, istiyorsa gram altın alsın ama kovalayacağı yer onsun değeri, teknik olarak kovalayacağı yer.
Evet, şimdi ben e, baktığımda e, saat on bir otuz sıralarında biz çekim yapıyoruz. Ons'ta iki bin üç yüz onları görüyorum. yüzde birlik bir düşüş var. F E D öncesi tabii ki bir F E D e, stresi var. E, ne olur ne olmaz noktasında. Ama söylediniz.
Fed dünyanın en büyük manip-, manipülatörü. Yani onun gücü de doların biliyorsun geçer akçe para olmasından, rezerv para olmasından kaynaklanıyor.
Doları basan da o ama.
Evet, yani rezerv para olunca hatırlıyorum dört yıl beş yıl evvel işte dolar bitecek, öyle olacak, böyle olacak.
Yani.
Bitmedi işte yani pandemiyle başlayan söylemleri hatırla. Bütün dünyada böyle bir hava oluşmuştu kriptolarla beraber özellikle. Sonra baktık ki öğrendik ki kriptoyu da yaratan Amerika aslında, Fed.
Niye? Bir karşılık oluşturmak için. Çünkü kriptoyu almak için dolar kullanıyorsun. Geçer para birimi o. Kriptolar ne kadar yükselirse o kadar çok dolar çekiyor piyasadan. Yani onu faizle yapmıyor aslında.
Doğru.
Satın alma gücü dolara dayanan ve varlık fiyatlamasına yukarı gidecek, daha fazla doları piyasadan çekecek şeyi oluşturuyor. Türevlerini yaratıyor, yok N F T'ler falan çıktı. Millet hayallere falan para yatırdı. Ethereum'la fiyatlanan. Bildiğin hayal. Picasso'nun bilmem nesini alıyormuş. Yani bir dakika ya, bir şey almıyorsun. O hayale para yatırttılar insanlara. Farkındaysan artık hiç konuşulmuyor onlar. O sebeple de Fed'in en büyük olayı dolara karşılık yaratmak. Ne zaman ki altın karşılığı olması bitti doların, onu da maksatlı bitirdi rahatça o parayı basabilmek için. Ama şimdi geldiği noktada sürekli büyüyen borç ve artan borçla beraber dolaşımdaki sürekli artan dolar da sorun olmaya başladı kendi ülkesinde. Çünkü Amerika'nın sattığı şey kendi ülkesindeki refah hayali. E, oraya gelen insanlar green card'la geliyor. Amerikan vatandaşı olmak öyle bir şey herkesin kafasında. Onların refahı Amerikan toplumunun huzuru demek. Son dönemdeki bakıyoruz işten çıkarmalar, satın alma gücündeki azalmalar, işte toplu katliam olayları vesaire çok uzun zamandır var o. E, tüm bunların e, hani önlenmesinin yolu o refahı koruyacak satın alma gücünü korumak. E, e, neticede hiçbir dünyada, hiçbir ülkede eşit dağılım diye de bir şey yok. İşte bunun için sürekli olarak e, Fed'in e, dönem dönem söylemleri ve aksiyonlarıyla manipüle ettiği bir e, dolar ortamı var. Şu anda da onu yapıyor. Farkında değil misin? altı aydır aynı muhabbeti yapıyor. Konuşuyoruz işte.
Evet.
Ne zaman inecek?
Daha da bir altı ay gidecek gibi
Ne zaman? Kaç tane iner? İşte yok altı tane inmesi yüzde elli fiyatlanıyor. Sürekli bir aksiyon yaratıyorlar. Tamamen e, baktığın zaman Hollywood yapımı Andersen'den masallar hikayesi.
bir hikaye olmalı.
Bunu her yerde de söylüyorum ben. Ama başarıyor.
Evet.
Çok başarılı. Bak dolar endeksini yerinde tutuyor. Şimdi kesin faiz indirecek ama bu hani yok enflasyonu kontrol ettim diye değil. Borcun büyüme hızını azaltmak için. Şimdi bak faiz yüksek olunca en büyük sorunu borç artık. Çünkü eskiden borç verenler eskisi kadar hevesli değil Amerika'ya. Asıl sorun burada. Yani Çin hevesli değil. En büyük alacaklısı Amerika'nın. Biraz ilişkiler bozulur gibi oluyor. Hop hemen ziyaret ediliyor Çin. Amerika ziyaret ediyor. Çinliler değil. Sonra karşılıklı davetler. Mesela Elon Musk bile biliyorsun kendi gitti bu hafta. Gitti Çin'le anlaşma yaptı. Neticede Tesla için. Ya da ne bileyim Apple en büyük güçlüğü şu an fiyatı düştü. Sebebi Çin'deki satışların düşmesi. Çin aslında ciddi bir güç oldu. O yüzden de Fed bu durumu bu şekilde idare etmek zorunda. Bu sene kesin faiz indirimi yapacak. Ama bu toplantıda muhakkak yine top çevirecek. Onun için şu anki gelişme. Amerika'da endekslerin yönü. Şimdi Amerikalılar geçen sene resesyon konuşmadılar mı?
Hatırlıyorsun herhalde. Resesyona giriyor Amerikan ekonomisi dediler. Dow, ben Dow'a bakıyorum daha çok. S and P ya da Nasdaq'a bakmıyorum. yirmi sekiz bine geldi. yirmi sekiz binde ben şöyle söylemiştim. Ya arkadaş, bu bir fırsat. Bu endeks gider yine otuz yedi bin olur. Çünkü dolar sürekli dünyada çoğalan para. Yani onun arkasında bu anlattığım türden bir hikaye, bir masal var. Şu an bakıyoruz. Bugünkü zorlanmış haliyle otuz sekiz bin future'ına bakıyorum.
Hı.
otuz sekiz bin beş yüz on dokuz. otuz dokuz bin, otuz dokuz bin beş yüz gördü geçen gün. Oldu işte. Ha, peki ne olur bundan sonra? Daha da yukarı olur.
Ben de çok teşekkürler diyorum size. Ee, Mehmet Aşçıoğlu Melda Yücel T V'deydi.
Ben teşekkür ederim.
Tacirler Yatırım Yönetim Kurulu Danışmanı. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Görüşmek üzere.
İyi haberlere sağ olun.